Evet suçum Anlat bakalım. Bir açıklama bekliyorum senden. Hayatım bak. Aslında öyle büyütülecek bir mevzu değil. Yani sadece yatırım yapmak istedim. Sen çocuk mu kandırıyorsun? Ha? Sen bana ne dedin? İnşaatlar durdu dedin. Paraya ihtiyacım var dedin. Sıkıştım dedin. Yalan mıydı hepsi bunların? Tabii ki öyle değil. Yani ben... Ben sadece Sadece ne? Sadece ne? Sana tek bir soru soracağım şimdi. İnşaatlar gerçekten durdu mu? <laughs> Hayır, durmadı. Güzel, durmadı. Peki o zaman ortak hesabımızdaki parayı niçin Sumru'ya verdin? Ha? O para için günlerce nasıl peşimde koştuğunu, yalvardığını hatırlıyor musun? Mesut, bana anlatmadın. Benden sakladığın ne var? Hayatım inan bana sadece kafe için. Ne kafesi? Kafe falan deme bana. Sen beni kandıramazsın. Kandırmak mı? Seni mi? Ben seni neden kandırmaya çalışayım ki? Yani bak, evet ben ortak olmak istedim biliyorsun önceleri de böyle bir yer açmakla ilgili düşüncelerim vardı ve sen bana karşı çıkmıştın. Ha, o zaman Sumru dediklerinde haklı. Yani Kemal'e olan hırsı bitmemiş. Ama basit bir kafe ortaklığıyla Kemal'e olan hırsını yenebiliyorsun öyle mi? Hem de Sumru ile beraber. <laughs> ya Sumru'nun da paraya ihtiyacı vardı. Yani ödemelerini yapamıyordu. Sıkışmıştı. Feride Hanım da desteğini... Dur, dur, dur. Dur, ben sana güzel bir hatırlatma yapayım önce. Sumru, Kemal'in sigorta parasını aldığında... ...Azra'ya beş kuruş dahi vermediğinde sen ne yaptın ha? Öfkeden deliye dönmüştün, hatırladın mı? Tam şurada oturuyordun. Ben sana ne dedim? Sumru sıkışmış, senden borç para isteyebilir, sakın ha dedim. Sen de yok, asla dedin. Biz bunları konuşmuştuk Mesut, değil mi? Evet, hatırlıyorum. O yüzden şimdi eğer bana anlatmadığın başka bir şey varsa hemen söyle Mesut. Hemen. Hayatım başka ne olabilir ki? Yani ne olabilir ki? Ne? Evet. Sumru belki de bu iyiliği hak etmiyor. Belki de değil kesinlikle hak etmiyor. Ama ben bu durumda kendime uygun bir çıkar gördüm. Bir şey gördüm ve değerlendirmek istedim. Başka bir şey yok. Bilmiyorum. Gerçekten anlamıyorum çünkü. Yani Kemale borcun olduğunu söyledi. Yok sen inkar ettin. Aradan bir zaman geçti. Yanlış anlamışım falan dedi. Geldi kapıma kadar benden özür diledi. Anlamıyorum bunları. Ee, öyle zaten yani avukatının dolduruşuna gelmiş. Bir varsayım üzerine beni yokladı. Sonra gerçek olmadığını o da anladı. Hepsi bu. Yarın bütün hesaplarımızı ayırıyoruz Mesut. Kafenin resmi ortağı olarak ben devreye gireceğim. Bakalım sizin bu masum yatırımınız bize ne kadar kar getirecek beraber göreceğiz. Hülya. E, ee, Sumru'yla bir sözleşme imzaladınız mı ya da imzalayacak mısınız? Bizim seninle sözleşme anlayışımız da çok farklı. Yani öyle basit bir kağıda aldım verdim yazıp altına imza atmam. Ama sen öylesin. Evlilik de basit bir sözleşme değil. Çünkü güven alınıp verilebilecek bir şey değil. O yüzden ya kazanırsın ya da kaybedersin.